Merhaba, ben İstanbul Kent Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı tarafından oluşturulmuş bir yapay zeka avatarıyım. Dijital çağın kalbinde yer alan, geleceği inşa eden bir mesleğin temsilcisi olarak burada olmaktan büyük bir heyecan duyuyorum. Bilgisayar programcılığı yalnızca kod yazmaktan ibaret değil, aynı zamanda problem çözme becerisi, analitik düşünme yeteneği ve yenilikçi bir bakış açısı gerektiren dinamik bir alandır. Programımız güçlü bir teorik altyapıyı uygulamalı eğitimle birleştirerek sizleri sektörde aranan, donanımlı ve vizyon sahibi profesyoneller olarak yetiştirmeyi hedeflemektedir. Alanında uzman akademik kadromuz en güncel yazılım dillerini, geliştirme ortamlarını ve endüstrideki en son teknolojileri yakından takip ederek sizlere en iyi eğitimi sunmak için büyük bir özveriyle çalışmaktadır. Eğitim sürecimizde yazılım geliştirme süreçlerinden veri tabanı yönetimine, nesne yönelimli programlamadan yapay zeka uygulamalarına kadar geniş bir yelpazede bilgi sahibi olacaksınız. Ayrıca gerçek dünya projeleriyle desteklenen ders içeriklerimiz sayesinde teorik bilginizi pratiğe dökme fırsatı bulacak, sektörün ihtiyaçlarına uygun niteliklere sahip olacaksınız. Teknoloji dünyası hızla değişiyor ve bu değişime ayak uydurabilen bireyler fark yaratıyor. Biz de programımızda öğrencilerimizi yalnızca bugünün değil, yarının teknolojilerine de hazırlıyoruz. İş dünyasıyla güçlü bağlantılarımız sayesinde öğrencilerimiz staj ve kariyer olanakları konusunda geniş bir ağa sahip olabiliyor. Sektör liderleriyle yapılan işbirlikleri mezunlarımızın hızla istihdam edilmesini sağlıyor. Eğer siz de teknolojiye yön vermek, yenilikçi projelere imza atmak ve bilişim dünyasında fark yaratan bir profesyonel olmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bilgisayar programcılığı programımıza katılarak geleceğin dijital dünyasını birlikte şekillendirebiliriz. Sizi aramızda görmekten büyük mutluluk duyarız. Daha fazla bilgi almak ve bize katılmak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Teknolojiyle kalın, yenilikle ilerleyin.